Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev soyma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, şimdi evli soyacağız. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu 50 like gelirse devamını çekeceğiz. Arkadaşlar, gidiyoruz. Devamını çekeceğiz. Bu videonun 50 like gelirse. Yani nerede bunun kasası? Anam, kaç. Nerede bunun kasası şimdi? Nerede bunun kasası şimdi? Buranın kasası nerede? Başarılı olmamız lazım. Nerede bunun kasası? Arkadaşlar, bu videoyu çekmemi istemişsiniz ve çekiyoruz. Allah, kaç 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 kaç. Kaç, yemin ediyorum kaç. Kaç lan kaç. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Ha? Hop. <laughs> Arkadaşlar, kaçtık. Arkadaşlar, soyuyoruz bu evde. Lan! Gel gel gel. Gel gel. Papatya. Gel papatya. Papatya gel. Arkadaş. Kaçın kaç. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar, gidiyoruz. Motorla gidiyoruz. Allah, ayvayı yedik arkadaş. Arkadaşlar, ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Yedik ayvayı. Neredesin? Dur.
No 24 soyacağız arkadaş. No 24 soyacağız. Başkan lan. Papatya. Ayva yedik ya. Başkan ne bu burası? Video. Bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone ol. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.